Çantamın yapımında arkadaşlar üç numara pamuklu taranabilir makrome ip kullanıyorum. Şöyle de yakından göstereyim arkadaşlar. Ölçülerini de söyleyeyim. bir buçuk metre şöyle sabit durması gereken ipim var. on tane yine ip kestim. Bunların uzunluğu dört metre şeklinde oldu. Çok e, eğer büyük bir çanta yapmak istiyorsanız, geniş bir çanta yapmak istiyorsanız on değil de daha fazla yapın. on altı olabilir, on dört kullanabilirsiniz. Benim bugün yapacağım çanta arkadaşlar küçük böyle yazlık bir çanta olacak. Bunun için kesmiş olduğum ipleri sırasıyla sabit ipime ekleyeceğim.
Olacak.
Tabii şu anda ipler çok uzun olduğu için e, çok kolay olmayacak başlangıçta ama ipler kısaldıkça daha rahat edeceksiniz arkadaşlar. Bir tane ipimin şöyle bakın iki ucunu aynı hizaya getiriyorum. Bu noktada arkadaşlar sabit dediğim ipe bunu ekliyorum. Eklerken de bakın altından ve arasından geçiriyorum. İsterseniz şu sabit dediğim ipi masaya bantlayın. Daha rahat edersiniz. Bu şekilde bir tanesini ekledim. Şimdi sırayla diğerlerini de ekleyeceğim. Tüm iplerimi sabit olan ipime ekledikten sonra arkadaşlar dört dört ayıracağım ve kare düğüm oluşturacağım. Baştan başlıyorum arkadaşlar. İpler şu anda uzun. Tabii size gösterirken biraz daha anlaşılabilir olması için kenarlarını ayırıyorum arkadaşlar. Şu dörtlüyü bıraktım. Şimdi kare düğümü size bir göstereyim. Diğerleri zaten aynı şekilde olacak. Şimdi dört tane ipimi, bir tanesini yapmıştık. Hemen yanına geçtim. Dört tane ipimi bıraktım. Bakınız şöyle.
İki tane ipi yan yana getirdim. Diğerini şöyle bir dört gibi düşünün. Bunu kenara alırken şöyle altından buradaki ipi de şu noktada alttan geçireceğim. Biraz karışık gibi belki görünebilir ama eğer düğüm tekniğini biliyorsanız çok hızlı ilerlersiniz. Hep aynı şeyi yapacağız zaten. Bu şekilde arkadaşlar yarım düğümü oluşturduk. Bir de sağ taraftan aynı şeyi yapacağım. İpler kısaldıkça dediğim gibi daha rahat edeceksiniz. Bu noktada yine ipimi alttan geçirip çekiyorum. Bu dörtlüyü de bıraktım arkadaşlar. Geçiyorum diğer dörtlüye. Onu da şöyle yukarı almıştım. Gösterdiğim şekilde kare düğümlerimizi oluşturacağız son ipe kadar. Şöyle arkadaşlar yakından göstereyim. beş tane kare düğümümüz oluşmuş oldu. Şimdi ikinci sıraya geçtiğimde arkadaşlar iki tane ipimi kenara alıyorum başta ve sonda. Diğerleriyle kare düğüm oluşturacağım. Buradaki ipleri birbirine bağlayabilmek adına arkadaşlar şimdi düğümler şöyle aralarda da görünmesi için bu işlemi yapıyoruz. Şimdi tekrar kare düğümlerimi oluşturacağım son sıraya gelene kadar. Şimdi arkadaşlar yine son birleştirmeyi yapıyorum. Son kalan dörtlü ipimle kare düğümü oluşturuyorum. İkinci sıramızı da bitirdik arkadaşlar. Üçüncü sıraya geçerken bu kenarda ayırmış olduğum iki tane ipi de aşağıya doğru alıyorum ve ilk sırada yaptığımız gibi dört dört düğümlerimi oluşturmaya devam ediyorum. Şimdi bir sonraki sırada yine iki tane ayıracağız arkadaşlar. O mantığı zaten kavrayacaksınız siz de yaparken.
Aynı şekilde arkadaşlar bu sırayı da öreceğim. Bir sonraki sıraya geçerken yine az önce söylediğim gibi iki tane ipimi kenarlardan ayıracağım ve o şekilde düğümlerime devam edeceğim. Ben şimdi biraz ilerleyeyim. Hem iplerim de kısalsın, daha iyi bir görüntü çıkarabilmek adına sizlere. Sonra tekrar göstereyim nasıl yaptığımı. Şöyle arkadaşlar ben bir yere astım. Buradan daha kolay bir şekilde örebiliyorum. Arkadaşlar belli bir uzunluğa kadar ben gerdim. Şimdi tekrar size göstereyim. Şimdi iki tanesini başta ve sonda ayırıyorum ve diğer kalan ipleri dört dört yine kare düğüm yapmaya devam ediyorum. Eğer böyle bir yere asarsanız sizi de daha kolay bir şekilde çalışabilirsiniz. Şöyle devam edelim. Bir sonraki sırada iki taneyi de dahil edeceğim. Tüm iplerle yapacağım. Evet, son kare düğümü de yaptım. Şimdi arkadaşlar bir sonraki sırada dediğim gibi bu ikisini de dahil ediyorum. Bu şekilde dörtlü alıyorum. Şöyle arkadaşlar biraz daha size yakından göstermek istedim. Düğümleri çok sıkı yapmadım. E, hatta bol diyebilirim. Bu şekilde mezurayla da göstereyim ölçüsünü merak edenler için. kırk santim, otuz dokuz kırk santim kadar oldu. Bu da benim için yeterli. Çantamın kapak kısmına geçmeden önce arkadaşlar kenarlarını dikmek istiyorum. Bunun için de şöyle ikiye katlıyorum. Burada hani kenarda ip bırakmıştık ya, bu kalan iplerle de yan kısımlarını dikmeyi göstereceğim size. Şöyle bir iğneyle arkadaşlar, bu yün iğnesi plastik. Ee, aslında bunu kullanmasanız da zaten şuradaki delikler bayağı geniş. Ee, direkt bu şekilde elinizle de çekebilirsiniz. Ama kullanınca biraz daha kolay oluyor. Şöyle geçirelim. Şöyle arkadaşlar iki ucunu yan yana getirdim. Bakın buradan şöyle Karşısına denk gelen boşluklardan giriyorum. Tekrar arkadaşlar karşısına denk gelen boşluklardan geçiyorum. Ve tekrar bu şekilde aşağıya kadar ilerliyorum. Şöyle arkadaşlar bakın, bunu bu şekilde kolaylıkla birleştirdim. Çok sıkmadım. Şöyle baktığımız zaman birbirini tamamlıyor arkadaşlar. İç kısmını da göstereyim. Şimdi tabii bu noktada ipimi ben biraz yürüteceğim. Şöyle arkadaşlar ipimi aşağıya doğru aldım. Çeviriyorum. Şöyle önümdeki boşluktan, herhangi bir yerden açıkçası. Bakın şuradaki ipi iki kez iğnemin üzerine aldım. Ve şu noktada çekiyorum. Burada bir düğüm oluşturuyorum çıkmaması için. Bir kez daha düğümlüyorum arkadaşlar. Zaten kalın bir düğüm olduğunda oradan boşluktan çıkmıyor. Görüntüsü bu şekilde arkadaşlar, bakın. İç kısımda kalıyor. Bunu şimdi keselim. Birkaç kez sağlam bir düğüm attım. Bu şekilde arkadaşlar bakınız. Diğer tarafı da aynı yöntemle dikeceğim.
Burada da arkadaşlar düğümümüzü sağlamca oluşturduk. Şimdi düzünü çevirelim ve tekrar bakalım. Görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kapak kısmına geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar kapak kısmına geçtiğimizde normalde şu iki düğümün arasına bir düğüm daha yapıyoruz değil mi? Ayrık olmaması için. Bu defa bu şekilde yapmıyoruz. Her bir dörtlüyü ayrı ayrı düğümleyeceğiz. Kare düğümümü oluştururken arkadaşlar bakın çok aşağıya kadar inmiyorum. Biraz burada boşluk bırakıyorum. Şimdi tam kare düğümümüzü yapalım. Bakın bu noktada biraz sıkıştırıyorum. Şurada bir boşluk bırakmış olduk. Birinci kare düğümümüz tamam. Şimdi ikinciyi yapalım ve üçüncüyü. Bakın şöyle yandan saydığımda bir, iki, üç tane kare düğümümü oluşturdum. Bu iplerin iki ucunu da şöyle elimle tutuyorum. Bakın şurada boşluk bırakmıştık ya. Bu aradan bu ipi geçireceğim arkaya doğru. Bakın şöyle elimle sıkıştırdığımda küçük bir topçuk oluştu. Bu kalan iki ipi de yine arkadaşlar şu noktada düğüm oluşturacağım. Tek yarım düğüm oluşturacağım. Bakın bu şekilde sıkıştırdığımda topçuk biraz daha ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar ikinci dörtlüyle devam ediyorum. Bu sırayı bu şekilde bitireceğim.
İlk sırayı bitirdim arkadaşlar. Şimdi bir diğer sıraya geçerken yine kenardan ikişer tane ipimi ayırıyorum. Başta yaptığımız gibi. Şu aralara yine bu toplardan oluşturacağız. Onun için buradaki dörtlüyle devam ediyorum kare düğümümü yapmaya. İkinci sıramı da oluşturduktan sonra arkadaşlar üçüncü sıraya geçerken yine ikişer tane ipimi kenara ayırıyorum. Kalan iplerle yine küçük topçuklar elde ediyorum. Üçüncü sırada bitti arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sıraya geçerken yine yanlardan ikişer tane ip ayıracağım ve dört dört kare düğümleri oluşturmaya devam edeceğim. Ve arkadaşlar son sırayı da yaparken yine iki tane ipimi ayırıyorum ve kalan son dörtlüyle kare düğümü oluşturuyorum.
Telefon çantamın kapak kısmını da bitirdim arkadaşlar. Şöyle de biraz yakınlaştırayım sizin için. Şimdi bu noktada isterseniz tarama yapabilirsiniz. Bu ipleri tek tek açabilirsiniz. İsterseniz de kesebilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Zaten kullanıma bağlı olarak buradaki ipler açılacaktır zamanla. Ben tarama yapmayacağım. Direkt keserek kullanacağım. Kesim işlemini de yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi geldik sap kısmına, çantanın askısı içinde. Şöyle eğer elinizde varsa anahtarlık halkası kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde klipslerle de yine kullanabilirsiniz. Askısı için de arkadaşlar yine iki tane dört metrelik ip kestim. Bunu da kare düğüm yaparak askımı tamamlayacağım. İplerimin uçlarını aşağıda birleştirdim. Şöyle. Bu noktada arkadaşlar klipsimi geçiriyorum. Şöyle arkadaşlar halkanın arasından diğer ucunu ipleri çıkartıyorum. Ve buraya klipsimi şu şekilde sabitlemiş oluyorum. dört tane ipim var. Bunları da yine kare düğüm yaparak istediğim boyuta gelene kadar düğümlerimi oluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar bu noktada ipim yetmedi. Biraz ip eklemem gerekti. Ben de üç metre tekrar ip kestim. Bakın şurası kısa. Hepsini orta kısma alarak yine kare düğümle devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar düğüm oluştururken göstermek istedim. Bakın kısa olan ipler arada kaldı. Kare düğümle devam ediyorum. Bu şekilde ip eklemeyi de size göstermiş oldum. Ben de sizinle ilk defa yaptığım için şu an bir deneme yanılma oluyor. Ama açıklama kısmına mutlaka ne kadar ip kullandığımı size söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bitirirken bu kalan iplerimi birbirine sıkıca birkaç kez bağlıyorum.
Sonrasında arkadaşlar buradaki kalan uzun iplerimi de çantamın kenarına eklediğim klipse ekleyeceğim. Şöyle arasından geçirdim. Bu noktada arkadaşlar şuradaki kalan iplerimle bağlayacağım ama bağlarken biraz mesafe bırakacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle yakından size göstereyim. Buradaki ipler tabii ki çok kötü görünüyor. Bunu da kaybetmek için yine bir otuz santim kadar ip keseceğim. Bu kadar yeterli olabilir. Bir tarafı uzun bir tarafı kısa olacak şekilde şöyle elimle bir halka oluşturuyorum. Bunu da arkadaşlar şöyle aşağıya bakacak şekilde ayarlıyorum. Uzun olan kısmıyla dolamaya başlıyorum. Sonrasında arkadaşlar ipi halkanın arasından geçirip diğeriyle beraber çekiyorum. Uç kısımda şöyle bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Kalan ipleri de kesip bitiriyorum. Makrome ipiyle yapmış olduğum telefon çantamın yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.